Kırçı erkek. Allah. İyice alçaldı. Yorumları görmüyorum herhalde. Yorum yazan olmadı herhalde. Beğeni yapalım arkadaşlar. Herhalde geceye kalacak kuşumuzda. Kırçıl erkek arkadaşlar, bıyıklı. İki yaşının üstünde. Evet. Yayına gelen arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Kuş kart şöyle kamerayı bir çevireyim dedim. Yorum olduysa yorum görmüyorum arkadaşlar. Bol bol beğeni yapalım arkadaşlar.
Bu kuş benim kendi kuşum değil arkadaşlar. Biz bu kuşu izleyip aldık. Çangırçılı. Ondan sonra izlediğimiz yerde çok iyiydi o kuş. Çok iyiydi. Bülent Kuzusu'nu aldık biz bu kuşu. Ben de alışınca uçurdum mecbur. Bir kere kalktığında bir aydır bende. Normalde kuş Bülent Kuzusu'nun zaten. Arkadaşlar eğer yorum oluyorsa yorumları görmüyorum şu anda. Şunu bir kapatıp geri açayım hemen arkadaşlar.